Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'a girelim hemen. Hemen girelim Brawl Stars. Gerçekten güzel oyun. Ama içi dışı tamamen noob'dum. En pro geçinini sanırım lazım. Gel buraya. Alayım senin aklını. YBC sen git bence. Ben oynarım senin yeni. Hemen girelim. Açık arttırmayla Lily geldi bu arada.
Can't believe I have to do this.
Hemen girip göstereyim size. Açık arttırmayla geldi Lily. Hemen girerse arkadaşlar tabi dükkana. Arkadaşlar dükkana girmiyor. Bakın açık arttırmayla geldi Lily. Çıkalım hemen. Kulübümüz lan bekle. Kulübümüz sizin sayenizde büyüdü. Burada gördüğünüz gibi CSR Türk diye biri gelmiş. O lan ortak hesap biz getirdik onu zaten. İşte hesabını çaldım diye biri geldi, onu attım. Şimdi hemen ya ne oldu ya? Hemen bir savaş topundan çıkalım. Hesaplaşmayı oynayalım. Hemen. Bu arada arkadaşlar ilk shorts videomuzu yayınladık. Oraya da gidip videomuzu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Hemen
Leave me alone. Back on the grind.
hemen öldürelim.
So
Allah öldük ya. Allah.
YOLO! Woo!
Hemen.
This is so lame. Back on the grind.
Öldürdük.
Wow, hardcore.
AFK kalmış adam. Öldürmezdim normalde de öldüreyim dedim.
CEO of Brawl Stars.
Brawl Stars.
Öldü o. Şunu atlarsak ölürüz.
Get away from me!
O yüzden atlamayacağım.
Back on the grind.
Sizin en sevdiğiniz karakter ne? Bizim Aslan'la ikimizin en sevdiği karakter Edgar. Sizinkini de söylerseniz yorumlarda çok seviniriz.
Don't look at me!
Şurada Nani var. Oradan kaçayım ben.
Back on the grind.
Money. Öldün mü sen?
Oğlum ya yeter ya. Ne uygulamaya hiç vermiyor ya. Helal olsun.
Can't believe I have to do this.
Bu ne lan? Öldürmüşler adamı, oraya atmışlar. Hemen öldüm. Hepinize tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Ya. Hepinize tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Ya.